Çok çok profesyonel bir şekilde tezimi aldım. Geçtim yani. Nasıl?
Karadeniz'in ilim ve irfanla yoğrulmuş kıyısından yükselen, bilim ve kültür dünyasına yön veren bir çınarın.
Kuruluşunun 70. yıl dönümü dolayısıyla şehrimizde böyle kadim bir eğitim yuvasının bulunmasının ve 70. yılını kutlamanın gururuyla bütün misafirlerimizi saygılarımla selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Ve biraz önce kıymetli hocamız da ifade ettiler. Görselde birazcık bizi tarihe de götürdüler. Bir Trabzonlu inadıyla ve ısrarıyla beraber o zaman kanunu meclise veren çok değerli milletvekilimiz Mustafa Reşit Tarakçıoğlu ve onun kıymetli arkadaşlarını ben de rahmetle, şükranla ve minnetle anmak istiyorum. Cenab-ı Allah cennet mekanı eylesin. 1955'te başlayan bu yolculuk 63 ile beraber birazcık daha ete kemiğe büründü. Ve şu anda 260 bin öğrenci mezun eden çok önemli bir eğitim kurumu, yükseköğretim kurumu olarak adeta Trabzon'umuzun değil sadece Türkiye'nin bir marka eğitim kurumu olarak Karadeniz Teknik Üniversitemiz öne çıktı. Ve içerisinden komşu illerimizde teşekkül eden bütün üniversiteler Karadeniz Teknik Üniversitemizde. Şu anda ilimizde de yaklaşık 13 bin öğrencisiyle beraber faaliyet gösteren Trabzon Üniversitemiz ve yine 8-9 bin öğrencisiyle faaliyet gösteren Avrasya Üniversitemiz de Karadeniz Teknik Üniversitemizin öncülüğünde, paydaşlığında ve katkılarıyla beraber teşekkül etti. Böyle önemli bir kurumumuz. Şehrimizin de markası. Trabzon birçok özellikleri, güzellikleri, değerleri içerisinde barındıran bir şehir. Ama aynı zamanda eğitim konusunda da merkezi hüviyeti olan bir şehir. O nedenle Karadeniz Teknik Üniversitemizle iki kelimeyle söylemek gerekirse büyük bir gurur duyuyoruz. İyi ki Karadeniz Teknik Üniversitemiz var diyoruz. Evet, tabii Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde okumak, mezun olmak, biraz önce kıymetli Ortahisar Belediye Başkanımız da söyledi, birçok mühendis yetiştirdi. Teknik bir üniversitemiz ama sadece teknik anlamda değil, hukuk fakültesi mezunlarına da katkı sağlayan bir üniversite. 50 yaşından sonra 9 Eylül Hukuk Fakültesi mezunu bir avukat olarak 50 yaşından sonra biz de KTÜ'lü olduk ve Karadeniz Teknik Üniversitemizde yüksek lisans yaptık. Bir KTÜ'lü mezun olarak da hitap ediyorum bu vesileyle. Tabii bunlar güzel şeyler, güzel anlar yaşanıyor, güzel anılar biriktiriliyor. Ama mezun olunduktan sonra da herkes bir taraftan kendi bireysel hayatını idame ettirmek veya kariyerini sürdürmek ama bir taraftan da topluma, milletine, devletine, hatta bütün insanlığa ne veriyor ona bakmak lazım. Şu anda geçirdiğimiz çağ bilgi çağı. Üç tane temel kavram var. Onlara iki cümleyle ifade edip sözlerimi tamamlamak istiyorum. Üç tane temel kavram var. Bir tanesi ve en önemlisi bilgi. Bilgiye erişen gücün sahibi oluyor. Bu bir tespit, bir gerçek. Şu andaki zamanın ruhuna uygun bir tespit. Bilgiye en iyi, en hızlı erişen yeni bilgiyi de üretmekte en avantajlı oluyor. O yeni bilgiyle beraber güce sahip oluyor. Bu gerçek. Ama asıl olan bu güce sahip olduktan sonra o gücün nasıl kullanıldığı. Değerli dostlar, değerli arkadaşlarım, değerli öğrenciler, şu anda en önemli konumuz bu. O nedenle sadece bilgi yetmiyor. Sadece bilgiye hızlı ulaşmak yetmiyor. Sadece yeni bilgiyi üretmenin avantajıyla güç elde etmek de yetmiyor. O gücü nasıl kullanacağız? 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımızı kutladık. 19 Mayıs Türk milletinin ilelebet bağımsızlık meşalesinin yandığı tarihtir. Bu vesileyle bu toprakları bize ilelebet bağımsız Türk yurdu olarak emanet eden başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını bir kez daha rahmetle ve şükranla yad ediyoruz. Onların sayesinde, şehitlerimiz sayesinde bu millet asla esarete boyun eğmeyecektir. Ama bu millet sadece kendinden sorumlu da değildir. O nedenle üzerimizde sorumluluk var. Bizden beklenenler var. İnşallah buradan yetişen nesiller Bilgiyle, donanımıyla ama hem inandığımız hem de medeniyetimizin bize verdiği değerleri de yani toplamında vicdanıyla birlikte hareket edecek ve daha güzel günler hem ülkemizi hem de bütün insanlığı bizim sayemizde, bizim medeniyetimizle gerçekleştirecektir diye düşünüyorum, temenni ediyorum. Bu duygularla birlikte son cümlem, hocam ifade etmedi. Karadeniz Teknik Üniversitemiz önemli özellikleri var. Çok sayıda siyasetçi, bilim insanı, çok büyük değerler yetişti. Bu şehrin evlatları veya dışarıdan gelip burada okuyanlar. Ama önemli de bir yönü var biliyorsunuz. Üniversitenin içerisinde bir havaalanı var. Başka böyle bir üniversitemiz yok. Şimdi inşallah bizim yaptığımız, şu anda uygulama projesini çalıştığımız projemizde, üniversitemizin içerisinde bir de raylı sistem olacak inşallah. Bu da tam üniversitemizin içerisine tekabül ediyor. Dolayısıyla daha büyük bir değer haline geleceğiz. Daha büyük bir marka haline geleceğiz. Ben bu duygularla tekrar üniversitemizin 70. kuruluş yıl dönümünü yürekten kutluyorum. Ve bugüne kadar hizmet etmiş, ebediyete irtihal etmiş olan bütün büyüklerimizi, hocalarımızı rahmetle anarken bugün biraz önce amaçladığımız nesilleri yetiştiren ve yetiştirmekte olan çok saygıdeğer hocalarımıza rektörüm nezdinde saygılarımı, şükranlarımı sunuyorum. Emeklerine sağlık diyorum. Ve sevgili öğrencilerimize de inşallah aynı KTÜ'nün anlayışıyla beraber yetişip hem bireysel kariyeriniz noktasında üstün başarı diliyorum. Ama hem de milletimizin ve medeniyetimizin bize beklediği sorumluluğu inşallah bir hakkın yerine getirmenizi de sizden bir büyüğünüz olarak hasreten rica ediyorum. Tekrar kuruluş yıl dönümümüz kutlu olsun, hayırlı olsun, mübarek olsun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkürlerimizi iletiyoruz efendim. Sağ olun.